Merhaba arkadaşlar, gördüğünüz Discord sunucumda sürekli çekilişler yapıyorum. Siz de katılmak isterseniz Discord sunucumun bağlantısı açıklamada, bol şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer siz de gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodumla geliyorsunuz. Küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki sahip bölümündeki linklerden de direkt gelebilirsiniz. Kodumu kullanırsanız dediğim bonusları alacaksınız. Direkt hesabınıza tanımlanacak. Ne yapacağız? Bugün altı yüz dolarlık bakiyemiz var. Güzel bir kasa açılımı yapacağız. Ee, kasa açılımına gelelim. Katılalım. Şansımızı deneyelim. Ama buna katıldık. Ben kendi kasa savaşımızı oluşturmaktan taraftarım yine de ama ne geldi? Bize gelmedi ya. Bize gelmedi ya. iki yüz otuz sekiz dolar verdi bu arada. Güzel verdi ama yok, bize gelmedi. Yapacak bir şey yok. Ee, şurada katılabileceğimiz bir savaş daha var mı? Onlar e, biraz daha battal. Şöyle yukarıda yok. Kendimiz oluşturalım. Ee, aşağı doğru geliyorum. Bu Yellow kasasından pek açmadım bu arada. Şundan mesela beşli, altılı, yedili oluşturduğum bir savaşa başlayalım. üç kişi botlara karşı klasik modda gönderiyorum. on dört dolarlık bir kasa. İlkten bu ne lan, pahalı mı bu? yüz elli dolar mı? Abi biz kasa zaten savaş bu kadar ediyor. Herhalde bizi geçemezler buradan sonra. Direkt yüz elli dolar vurduk. Çok iyi, çok güzel. İkincisi pahalı mı? Değil. Ya bizim çıkardığımıza göre pahalı değil. yüz elli dolar. Sondaki yok herhalde ya. Bu savaşı biz her türlü alırız gibi geliyor bana. Onlar da bir şeyler çıksa da bari biraz para alsak. elli dört dolar güzel. Bir anda bıçak falan vurmayın da ne vurursanız vurun. yirmi dolar bana geldi. Onlara da geldi bir şeyler. Ortadakine ver. Biraz para ediyor olması lazım. otuz dört dolar güzel. Kaç dolar? üç yüz yetmiş altı dolar. Güzel. Güzel. Bak bundan güzel bir kar elde ettik. Çıkıyorum. Tekrar oluşturacağım. Aynı kasadan gitmeyeceğim. Ee, Echelon kasası mesela. Şundan ekleyelim bir dört tane. üç tane eklesem. Şundan üç tane eklesem. Hmm, bir de şuradan hangisini ekleyelim? Advanced'den eklesem şöyle iki tane. üç kişi botlara karşı tekrardan gönderiyorum. yüz elli dolara. yüz kırk altı dolar, yüz elli dolar. İlk e, şeyden bize geldi herhalde güzel. on beş dolar. Ya yani güzel denilir mi? Kasanın fiyatı ortadakine verdi bu sefer. otuz yedi dolar. Yok, güzel vermiyor. yirmi dolar bir fark var. Güzel bir drop'a bakar. Yine ortaya verdi.
Bu, bundan on beş dolar. Yine yirmi dolara yakın bir fark var. Desolate Space iyisini çıkarmadı. İyi ki iyisini çıkarmadı ama son iki kasadayız artık. Yok. yedi kırk dört son kasaya kaldık. Buradan otuz dolarlık bir şey vurmam lazım. Yok. Vuramadık. Güzel de yani iki yüz yetmiş bir dolar. Pek güzel de vermedi yani. E, klasik modda tekrardan bakalım şöyle kasalara. Hangi kasadan? Şu P G S kasasından biraz deneyelim. Şöyle bir onlu olarak da bunu ekliyorum. üç kişi botlara karşı tekrardan başlatıyorum. Bot Calvin, bot Cecil. Cecil'i vuracakmış gibi geldi bana bir anda. Çok korktum pahalı bir şey diye bir yani de, lafım üstüne. Hiçbir şey vermedi. İyi güzel. Ice Cold altı dolar mı? Vogue. Çok az fark var ama tamam, bizim A W P'miz güzel. Bilmiyorum. Tamam. Son dört kasa. Mekan Endüstri biraz para ediyor olabilir. Aradaki fark fazla değil ama son üç kasada bunu toplamamız lazım. Tamam, Spider Lily güzel. Welverne geldi ama. Vogue. Bu da güzel. Arada dört dolar fark var. Son kasaya kaldık. Ve son kasada alamadık. Mükemmel. Güzel sekiz dolar. Yine güzel vermedi bu arada. O kasayı da çok sevmedim. Artık sonlara yaklaşıyoruz. Ee, şöyle hangi kasadan açalım? Oxia'dan açtık. Replay Agent. Agent'lara ulaşayım mı? Şöyle bir kere de agent açılımı yapalım. Şöyle beş tane agent kasasından üç kişi botlara karşı gönderiyorum. Güzel. Bizimki güzel. Harbi pahalı bir ajan. yüz on sekiz dolar. Üf. Bunun kırmızı gözlüsü ya, sinek ajanının kırmızı gözlüsü dünya kadar para ediyor. Herhalde bu savaşı da aldık diye düşünüyorum. Yani on üç dolar, on beş dolar bizi batırmaz buradan sonra ama tamam. Son olarak da tamam tamam güzel güzel bir kar bu arada. iki yüz seksen dolar güzel. Hatta aynı kasadan bir tane daha mı oluştursam savaştan? Oluşturayım ya. Bir, bir tane daha oluşturayım. Bunu da yapalım.
Sondaki daha pahalı. Bizdeki güzel. Yani on üç dolar sekiz doksan. Burada bizimki ucuz. Son kasadan artık yok. Sondaki kazandı ya. Çok da bir fiyat farkı yok ama. Aynen yüz altmış beş dolarla sondaki kazandı. Şöyle Case Battle'a geliyorum. Şuradaki savaşlara otuz bir dolarlık bir savaş var. Buna katılamıyorum. Kat-, harbiden katılamıyorum savaşa. Şuna katılmak için şey yapalım ya. Ne var burada? E, şuradan şunu sell diyelim. E, Case Battle'a gelip ona katılalım. Son savaşımız da olsun. Nerede o arkadaş? O arkadaş gitmiş. otuz bir, şimdi otuz beş dolarlık. Ha, otuz bir dolarlık katılalım. Bu da son savaşımız olsun. Bayağı da kasa var bu arada. on beş tane kasa var. Tamam. Videonun tamamı kadar uzunluğunda bir savaşa girdik. İlkten o vurdu. Toplamı otuz bir dolar ka-, savaştan üç kırk bir aldı bile. Bir şey gelmiyor. Bu biraz daha boş bir savaş olarak geçecek ama otuz bir dolarlık bir savaşta ucuz kasalardan bir sürü koymuş. Bakalım. Saçma sapan bir drop alıp, e, çok da artıya geçebiliriz yani otuz dolara oranla vurduğumuz zaman. Deagle güzel. on dolar. Bir anda öne geçtik. Bir tane daha geldi. Hem Battle Scarlet'ı geldi. Save it off. on dört dolar öndeyiz. üç elli iki, bir elli. Arada fark az ama yani bir şey de çıktı yok. A W P tamam bize çıktı. Sonra yaklaşıyoruz. Son üç kasadayız. Franklin, Franklin. Arada da altı dolar bir fark var. yedi dolar bir fark var. Ne geldi? Bir şey gelmedi. Artık son kapsül. Buradan yani, yani kaç? kırk, kırk bir dolar.
Hadi şimdi geçelim. Artı altı yüz dolarla başlamıştık. altı yüz bilmem altı yüz beş dolar falan filan. altı yüz doksan üç dolar artıdayız. yüz dolar civarında bir artımız var. yüz dolar değil doksan dolar civarında bir artımız var. Güzeldi bu arada. Kötü bir kasa e, savaş olmadı. Yani alabilirdik bazılarını, yine daha da fazla artıya geçebilirdik ama bu da güzel. Bu da güzel. Fena değil. Ee, eğer siz de gelip oynamak isterseniz dediğim gibi burada promosyon kodu bölümünden geliyorsunuz. Aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Ayrıca açıklamadaki sahibi yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.